Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Samet Hocan. Bugün seninle birlikte 7. sınıf matematik dersinde tam sayılarla toplama işlemiyle ilgili soru çözümü yapacağız. Tam sayılarla toplama işlemiyle ilgili konu anlatım kısmını YouTube kanalımdan izleyebilirsin. Şimdi sen de hazırsan sorularımıza başlayalım. Yukarıda verilen görselde giriş bölgesinde bulunan tavşan yolları kullanarak 4 çıkışın birinden çıkacaktır. Tavşan yol ayrımında her defasında yol üzerindeki yazılı işlemlerden sonucu küçük olan işlemin bulunduğu yoldan devam edecektir. Buna göre tavşan hangi çıkıştan çıkar? Sonucu küçük olanı tavşan tercih ediyormuş. Şimdi geldik. Tavşan şu giriş kısmından girdi. Karşısına hangi işlemler çıkıyor? Hemen sağ tarafa yazalım. Artı 5 ile eksi 3 karşısına çıkıyor. Bir de hangisi karşısına çıkıyor? Artı 2 ile artı 9 karşısına çıkıyor. Şimdi tam sayılarla toplama işlemi yaparken tam sayılarım aynı işaretli mi, farklı işaretli mi? Önce ona bakıyordum. İlk örneğimizde yani artı 5 ile eksi 5'i toplarken farklı işaretli olduğunu görüyorum. Farklı işaretli ise mutlak değerlerine bakıyorduk. Artı 5'in mutlak değeri daha büyük. Mutlak değerce büyük olan sayının işareti sonucuma yazıyorum. Yani pozitif. Daha sonra ne yapıyorduk? İşaret olmaksızın büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartıyorduk. Yani 5'ten 3'ü çıkartırsam buranın cevabı artı 2 olacaktır. İkinci örneğimde eğer aynı işaretli olursa gayet kolaydı. Ortak işareti yazıyorduk. 2 ile 9'u toplayıp cevabımız 11 oluyordu. Bize hangi yolu tercih ettiğini söylemiş. Sonucu küçük olanı. Burada sonucu küçük olan ne olacak? Artı 2 olacak. Yani tavşan sol taraftan devam edecek. Bu tarafa geldi. Evet, burada bir yol ayrımına ulaştı. Tavşan şu noktada. Şimdi buradaki işlemlerim neler? Hemen o işlemlerini de yazalım. Artı 8 ile eksi 14. Birinci işlemim bu. İkinci işlemim ise eksi 3 ile eksi 9. İkinci işlemim de burası. Şimdi geldim ilk örneğime. Artı 8 ile eksi 14'ü toplayacağım. Farklı işaretli olduklarını görüyorum. Daha sonra ne yapacağım? Mutlak değerlerine bakıyorum. Mutlak değeri eksi 14'ün daha büyük. O zaman sonucum negatif olacak. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartıyorum. 14'ten 8'i çıkartırsam 6 olur. Geldim diğerine. Eksi 3 ile eksi 9'un toplamı var. Burada ne yapacağız? Aynı işaretli oldukları için ortak işareti koyuyorum. 3 ile 9'u toplarsam cevabım 12 olacaktır. Evet, negatif sayılarda eksi 6 ile eksi 12'nin karşılaştırması var. Eksi 12 daha küçüktür diyoruz. Yani tavşanımız şu yolu izleyecek ve nereden çıkacak? İkinci çıkıştan çıkacak. Doğru cevabımız B seçeneği oldu.
Bir sonraki örneğimle devam ediyorum. Yukarıda verilen görselde özel üretim olan 4 termostat verilmiştir. Termostatların ekranlarında yazan işlemlerin sonucu termostatların bulunduğu odaların santigrat cinsinden sıcaklığını vermektedir. Bu 4 termostat aynı ortama konulduklarında ekran görüntüleri görseldeki gibi olmakta ve termostatların bir tanesinin hatalı ölçüm yaptığı bilinmektedir. Buna göre hatalı ölçüm yapan termostat aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi termostatlar aynı ortama konulmuşlarsa aynı dereceyi göstermeleri gerekiyor. O zaman 3 tanesi aynı sonucu verecek, bir tanesi farklı sonucu verecek. Bizden farklı sonucu istiyor. Şimdi ilkiyle başlayalım. İlk A termostatımdaki işlemim ne? Eksi 8 ile eksi 2'nin toplamı. Aynı işaretleri toplarken ortak işareti koydum. 8 ile 2'yi toplarsam cevabım eksi 10 olacaktır. Bu termostat eksi 10 santigrat dereceyi ölçüyor. B'ye bakalım. Artı 12 ile eksi 2'nin toplamı var. Burada neyleri toplayacağım? Farklı işaretli oldukları için mutlak değerlerine bakıyorum. Artı 12'nin mutlak değeri daha büyük. İşaretim artı. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkardım. 12'den 2 çıkarsa 10 kalır. Burası artı 10 santigrat dereceyi ölçtü. C seçeneğine bakalım. Eksi 20 ile artı 10'un toplamı. Farklı işaretli oldukları için mutlak değerce büyük olanını belirliyorum. Eksi 20 daha büyük. Sonucum negatif olacak. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartırsam eksi 10 santigrat derece oldu. D'ye bakalım. D seçeneğinde eksi 6 ile eksi 4'ün toplamını sormuş. Burada ne yapacağım? Aynı işaretli oldukları için sonucum negatif olacak. 6 ile 4'ü toplarsam eksi 10 olacaktır. Evet, 3 tane termostatım ortamın sıcaklığını eksi 10 santigrat derece olarak ölçtü. Ancak B termostatı artı 10 olarak ölçmüş. Hatalı bir ölçüm yapmış. Doğru cevabım B seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki örneğimle devam ediyorum. Aşağıda verilen sepetin içindeki topların üzerinde tam sayılar yazılıdır. Eylül üzerinde negatif tam sayı yazan bir top ile pozitif tam sayı yazan bir başka topu aldığında sepette kalan topların üzerinde yazan tam sayıların toplamı negatif tam sayı olmaktadır. Buna göre Eylül'ün aldığı topların üzerinde yazan sayıların toplamı kaçtır diye bize sormuş.
Şimdi sepetten bir tane negatif tam sayılı top ve bir tane de pozitif tam sayılı top çekeceğim. Ve sepette kalan topların toplamı ise negatif tam sayılı olması gerekiyor. Sepetimdeki tam sayılara bakarsam artı 4 var, eksi 3 var, artı 7 var, eksi 5 var. Şimdi sepetimde kalan topların negatif olabilmesi için hangi sayıların kalması gerekiyor? Şimdi sepetimde eksi 3 yazılı olan top kalırsa demek ki ben eksi 5'i çekmiş oluyorum. Geriye kalan pozitif sayılarımla topladığım zaman herhangi bir negatif sayıyı elde edemiyorum. Demek ki benim sepetimde eksi 5 yazılı olan topun mutlaka kalması gerekiyor. Peki eksi 5 ile hangi pozitif sayımı toplarsam negatif sonucu elde edebilirim? Artı 4'ü. Sepetimde kalan toplarımı belirledim. Şöyle size de göstereyim. Eksi 5 ile artı 4'ü topluyorum. Topladığım zaman farklı işaretli oldukları için mutlak değerce büyük olanın işaretini aldım. Negatif 5'ten 4'ü çıkartırsam eksi 1 olur. Sepetimde kalan topları negatif yaptım. Sepetimden çıkacak olan topların bana toplamını sormuş. Artı 7 ile eksi 3 diyorum. Şimdi burada nasıl bir seçim yaptım ondan bahsedeyim size. Şimdi bir tane negatif bir tane de pozitif top çekeceğim ya. Sepetin içerisinde ne kalacak? Bir tane negatif ve bir tane pozitif kalacak. Onun üzerinden düşünerek ilerledim. Eksi 5 ile artı 4 kalırsa eksi 1'in kalacağını biliyorum. Ama eksi 3 kalsaydı artı 7 ile de toplasanız artı 4 ile de toplasanız sonuç pozitif olacaktı. Şimdi geldim buraya. Artı 7 ile eksi 3'ün toplamına bakıyorum. Mutlak değerce daha büyük olanı seçmem gerekiyor. O da artı 7. Sonuç pozitif. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartırsam cevabım artı 4 olacaktır diyorum. Bir sonraki örneğimle devam edelim. Aşağıdaki kartlarda yazan tam sayıların toplamı ile yapılmış bir işlem verilmiştir. Bu kartlardan iki tanesi alınıp yeniden başka iki kartın toplamına eşitleniyor. Buna göre mavi ve kırmızı kartta yazan tam sayıların toplamı kaçtır diye bize sormuş. Şimdi ilk işlemde kırmızı kartın değerini bulmam gerekiyor. Sonra da ne yapacağım? Mavi kartı kırmızı kartı yerine yazacağım ve mavi kartı bulacağım. Şimdi sırasıyla işlemleri yapalım. Yukarıdaki işlemde artı 8 artı eksi 7 artı kırmızı kartımız eşittir eksi 3 sonucunu bize vermiş. Artı 8 ile eksi 7'yi önce bir toplayalım. Farklı işaretli oldukları için mutlak değerce büyük olan işaretini alacak. Yani pozitif, artı 8'in mutlak değeri daha büyük çünkü. 8'den 7'yi çıkartırsam 1 olur. Şurası nasıl oldu? Bakın şu işlemim artık nasıl oldu?
Artı 1 artı soru işareti, burası kırmızı renkli, eksi 3 cevabını buldum. Şimdi burada sayma pullarından yararlanabiliriz. Sayma pulumuz nasıldı? Birinci toplananı gösterdik. İkinci toplananın ben ne olduğunu bilmiyorum. Bunu bulmaya çalışıyorum. Ve sonucun eksi 3 olduğunu biliyorum. Evet, sayma pullarını biz tam sayılarla toplama çıkarma işleminde kullanabiliriz. Şimdi iki tane tam sayımı toplayacağım ve sonucumun negatif olmasını istiyorum. Demek ki ben bu artı sayma pulumdan kurtulmam gerekiyor. Nasıl kurtulabilirim? Bir tane eksi ekleyerek buraya kurtulabilirim. Çünkü ben artı ile eksinin yan yana geldiği zaman ne olduğunu biliyorum. 0 olduğunu biliyorum. Burası 0 oldu. Sonra benim sonucum ne? 3 tane negatif sayma pulum olması gerekiyor. Peki bunu nereye ekleyeceğim? Soru işaretiyle belirtilen yere ekleyeceğim. Peki kaç tane sayma pulum oldu? 4 tane sayma pulum oldu ve bunun işareti eksi oldu. Kırmızı renkliyi bulduk. Şimdi kırmızı renklinin yerine eksi 4'ü yazalım. Daha sonra geldik mavi renkliyi bulmaya. Önce eşitliğimizin sol tarafını bulalım. Eksi 4 ile eksi 7'nin toplamı var. Aynı işaretli oldukları için sonuç negatif olacak. 4 ile 7'yi toplarsam 11 sonucunu elde ederim. Şimdi bu işlemi tekrardan bir yazalım şuraya. Sol tarafım eşitliğim eksi 11 oldu. Sağ tarafımda ise soru işareti artı artı 4 sonucu var. Yine sayma pullarından yararlanabiliriz. Ya da şöyle yapalım. Sayma pullarını çizmeden yararlanalım. Şimdi benim sonucumun bir kere eksi 11 olması gerekiyor. Yani sağ taraftan eksi 11 tane sayma pulum gelecek. Peki şu artı 4'ten kurtulmam gerekiyor. O zaman bu soru işaretinin içerisinde eksi 4 olursa artı 4 tane sayma pulumu ne yapacak? Sıfırlanacak. Peki sıfırladıktan sonra bana ne gerekiyor? Eksi 11 tane de sayma pulu gerekiyor. O zaman bunları toplayacak olursam aynı işaretli oldukları için negatif oldu. 11 ile 4'ü toplarsam burası 15 olacaktır diyoruz. Mavi ve kırmızı kartlarda yazan tam sayıların toplamını bize sormuş. Kırmızı kartı eksi 4 olarak bulduk. Artı mavi kartı da eksi 15 olarak buldum. Eşittir. Aynı işaretli oldukları için eksiği koyduk. 4 ile 15'i toplarsak cevabımız 19 olacaktır diyoruz. Evet, bir sonraki örneğimle devam edelim. Fişi takılı olmayan bir buzdolabının içindeki sıcaklık değeri 18 santigrat derecedir. Buzdolabı fişi takılınca çalışmaya başlıyor ve her geçen dakikada sıcaklığı 2 santigrat derece azalıyor. Buna göre buzdolabının içindeki sıcaklık kaç dakika sonra eksi 4 santigrat derece olur demiş. Şimdi fişini takmadan önceki sıcaklığı 18 santigrat dereceymiş.
Bizim buzdolabının eksi 4 santigrat derece olmasını istiyoruz. O zaman sıcaklığını kaç derece azaltacağız? Onu bulalım. Şimdi şu bizim derecemiz olsun. Ve bu derece şuradan 0 santigrat dereceyi göstersin. Buzdolabının derecesi 18 santigrat derece ve bizden olmasını istediği derecemiz eksi 4 santigrat derece. Şimdi bakın 18 santigrat derecemi azaltırsam 0'a geldim. Ve daha sonra ne yapmalıyım? 4 santigrat derece daha azaltmalıyım. Bunları toplarsam toplamda 22 santigrat derecelik sıcaklığımı azaltmam gerekiyor. Dakikada sıcaklığı 2 santigrat derece azalıyormuş. Yani 1 dakikada 2 santigrat derece azalıyor. O zaman 2 dakika geçerse 4 santigrat derece azalacak. Peki 22 olabilmesi için ne yapmalıyım? 22 santigrat dereceyi dakikada 2 santigrat derece azaldığı için 2'ye bölüyorum. 2'nin içinde 2 bir kere var. 1 kere 2 2, kalan 0. 2'nin içinde 2 bir kere var. 1 kere 2 2, kalan 0. 11 dakikanın sonucunda 18 santigrat dereceden buzdolabının sıcaklığı eksi 4 santigrat dereceye düşecek. Evet, bu soruyla birlikte tam sayılarla toplama işlemiyle ilgili soru çözümümüzü tamamlayalım. Yine tam sayılarla ilgili konu anlatım ve soru çözüm videoları gelecek. Bunların hepsini YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.